Merhaba. Ee, Zimak kaynak makinesinden e, söktüğümüz, arızalı olduğundan ciddi anlamda şüphelendiğimiz e, trafoyu e, açmaya karar verdim. E, şu bağlantı yerleri var bakın. Şurada, şurada bir de tam göbeğinde. E, hani bu bantları sıyırmama gerek yok çünkü zaten şey olacak. Yani bantların bize hiçbir şeyi yok, zararı yok. Şunu şöyle kesiyorum. Evet. Bir tarafı bir tarafı zaten herhalde tam tutmuyor. Diğer taraf birazcık tutuyor. Heh, o da kurtuldu gibi. Evet, şu şekilde yavaş yavaş çekip çıkaracağım. Kırmak istemiyorum bunu. Belki yeniden sararım. Becerebilirsem. Evet, şurada bir köşede hafif bir kırılma oluşmuş. Bakın, e, bağlantı noktalarında da bir tane kağıt koymuşlar. Evet, burayı nasıl açacağız? Burası yapışık olmaması lazım ama evet, kırmadan sökmeye çalışayım. Hiç kıpırdadı mı? Hiç kıpırdamadı galiba.
Şu tarafta tutkalımsı malzemeler var gibi. Sanki iç taraflarında. Evet, muhtemelen kırılacak gibi duruyor. Üst sargıyı çıkartıp gevşetsek üstteki sargıyı belki faydası olur. Hangi tarafta bunun bağlantı yeri? Çok fark etmez. Bir yerden açalım. Son bir bant mı yapmışlar? Buradan değil. İçten tutuyor gibi. İçerisine birazcık şey dökelim bakalım, belki çözer. Pek de girmeyecek gibi. Evet, öbür tarafından çıkmaya başladı. Hadi. Burası alttan geliyor. Şurası mı üst tarafı? Orası da tam şeyin altında. Evet.
Evet, galiba bıraktı. Devam edelim. Kırmadan. Evet. Bıraktı. Birazcık köşeden. Evet. Sonunda çıkartabildim. Evet, şimdi bunu, bu bant kendi bandı mı? Ha. Dıştaki ince olanmış. Dıştaki ince olanmış. Ha, şimdi ben niye onu öyle gördüm peki? Dıştaki ince olanmış. Allah Allah. İnce olan sağlam. Evet. Hmm. Çıkış tam ortadaymış. Hmm. Tam ortaya almışlar çıkışı. Evet.
Evet, burnuma kötü kokular gelmeye başladı bile. Kararmış buralar. Evet, şu an bu çıkış bobinimiz bayağı bir ısınmış. Bakın. En alt katmana daha inmedim. Şimdi orayı da açalım. Evet. Oh. Hı. Evet. Evet.
Evet, doğruymuş. Trafo. Yani kabloların yarısı yanmış. Bakın buradaki kablolar dışı soyulmuş, yani ısıdan dolayı dışı soyulmuş. Ee, büyük ihtimal çıkıştaki kabloyu da kabloya da e, temas etmiş. Büyük ihtimal. Bir ölçelim. Bazı yerlerinde kısa devre var mı? Şurası soyulmuş gibi görünüyor. Evet, görüyorsunuz mu? Bakın çıkış kablosu da ısıdan dolayı bakın görüyorsunuz mu? Bunların dışları normalde yalıtkan. Bakın şurada da var. Şurada da var. Boydan boya resmen zaten şu kadar bir boyu var. Bakın şu kadar bir boyu var kablonun. Şuradan başlamış. Şuraya kadar yanmış. Dış kablosu. Yani e, emaye kaplama tamamen emaye kaplama e, ısıdan dolayı açılmış.
Şöyle netleştirmek istiyorum ama. Evet. Burada çok büyük güç olduğu için, yani bu çıkış bölgesinde bu birkaç saniye içerisinde bu olay gerçekleşebilir. Gördüğünüz gibi kablo tamamen, zaten bu tarafı tamamen hurdaya ayrılmış. Üst katmanı sağlam kalmış. Yani şuradan sonrası, şurası ortası bakın. Ortasından yukarı tarafı hiç bir sorun görünmüyor dışarıdan bakınca yani. Fakat iç bölgede diğer tarafı tamamen izolasyonu ısıdan dolayı açılmış ve çıkış tarafı ile e, şeye girmiş. Etkileşime girmiş. Yani sadece bir hurda. Bu saatten sonra bir işe yaramaz. Evet, bu bu kadardı. Şüphelerimizde e, haklı çıktık. Çıkış tarafımız, yani artık o trafoya ne diyorlarsa bilmiyorum. Kömür olmuş. Bu işle ilgilenen arkadaşlara da hani bir e, kaynak olması açısından e, YouTube'a bırakırım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize kolay gelsin.